Tam olarak bu böyle bir gün yaşadık. Tam olarak böyle bir gün yaşadık. Evet. Doblo sağ ön far.
Berberci. Bu top senin koluna girsin. Müddet yok. Su hesaba serri xirri berberci.
Ananı sikeyim. Hayat lan bu. Yaşanır.
Gerçekten mi ya? Özendin mi şuna?
Şa- Hayır abi niye özendim, deli misin ya?
Heh. Ya var ya böyle salak salak e, köy mastürbasyonu yapan tipler.
<laughs> Yok abi, o kadar değil.
Telefon çekmiyor. Köyde ikinci gün sivrisinekten uyuyamıyorsun. Telefon çekmiyor. Bir sikim yok. İnternet yok.
İnek boku her yer. Iy.
Abi ya köy gibisi var mı ya? Ya hadi siktir git amına koyarım seni şimdi ya.
Beni o konu bana ağır gelir, açmaya hemen.
<laughs>
Ona gider gibi, akar yaşım sicim gibi, o her biçimde içim.
Ne geldi reis.
Abla Sane defans mı diye sormuş bir arkadaşımız. Hayır arkadaşlar, Sane futbolcu.
Ümit abi var mı? <laughs> Oo. Maşallah. E
Ay şu arkadaki suyla bir alakamız olacak mı? Ben oradayım.
ben de merak ettim.
Nasıl olsa suya batırıp çıkaracak herhalde.
Orospu çocuğum hepatit oldum ya. İzlerken hepatit oldum. Sihir çıktı sağımda solumda amına koyayım.
Bu ne be?
Temizledi şimdi hepsini.
Ananı sikeyim.
Şimdi bu ailenizle oluyor değil mi böyle?
Evet.
Heh, bundan beş on sene sonra da eşinizle olacak, merak etmeyin.
Harbi mi?
Evet.
Maşallah.
Hı.
Nasıl yani? Bu o mu?
Ne, ne?
Evet.
E bu erkek.
Değil mi lan?
Yok abi, Angel yazıyor ya göğsünde.
Değil ya, tişörtü var.
Niye? Erkek melek yok mu? Piç.
<laughs> Var da yani öyle tişört giyen yoktur yani.
Gözlü pirim gitti gelmedi, erenler ceminde Sor beni beni.
Yalan söylüyor.
Mersin'de doğdu, İstanbul'da oldu, orospu çocuğu Kemal Can. Oğlum gerizekalı böyle.
Ben kimim? Fenerbahçeliyim, şizofrenim, çoklu kişilik bozukluğum var, alkol bağımlısıyım, Aleviyim. iki bin yirmi
Aleviyim niye mesela?
Ne bileyim abi, belirtmek istemiş.
Hani ne oluyor Alevi olunca amına koyayım ya?
Eskiden C H P'de kolay iş
Kara gözlü biri gitti gelmedi.
beş Joker, iki bin yirmi beş Beyaz
Biliyoruz
Aleviler de Müslüman değil mi kardeşim yani?
Evet abi. Mezhep farklılığı.
Kanye West'im. Kadınların yüzde doksan sekizi tarafından taciz ediliyorum. Kadınların yüzde doksan sekizi bana aşık. Bakire bir insanım. Hayatta istediğim her şeyi yaparım. Kimse bana karışamaz, kimse bana bulaşamaz. Mustafa Şoray pes etmez, kapasiteniz yetmez. Bu kadar basit.
Swing, swing,
İyi, o ne be?
Oğlum sen de git orospu çocuğu, gitsene la. Git oğlum ya. Gitsene lan. Orospu çocuğu.
Biri varsa götür. Bu, bu ibne bugün niye böyle bir Alevilere şey yapmış?
Aile Alevi.
Hani kendisi mi Alevi acaba?
Bilmiyorum.
Bu amına çaktığım.
Oğlum o peygamber değil mi ya?
Hazreti Ali silüeti.
Hazreti Ali değil mi bu?
Abi tip ola... Hayır değil. Nasıl olabilir abi? Benten altındaki.
Ya.
Lan oğlum.
Bu amına çaktığım AirPods'la Pencizorno izlerken uyuyakaldı.
Oğlum sen nasıl salaksın ya?
Esnerken AirPods'u bir anda boğazına kaçtı.
Hazreti Ali değil mi diyorum? Hayır Benten diyor ya. Amına kodum çocuğunu inşallah çarpılırsın.
Hiçbir sikten haberi olmadan uyandı. Su içmek istedi ama boğazı kabız olmuş göt gibi tıkalıydı. Vurdum duymaz dalyarak suyu kusup geri uyudu. Sabah uyandığında göğsüne fil daşyağı düşmüş gibi hissediyordu. Nefesini götünden alınca hemen hastaneye gitti.
Peygamber değil mi Hazreti Ali? E niye Hazreti var başında?
Hayır, şey, Hali, halife mi? Dört halifeden biri işte.
Doğru, gerçi Hazreti Yasuo'nun da var, o da peygamber değil abi. Evet.
Doktor, senin gibi hastanın ben ızdırabını sikeyim diye kızarak röntgeni çekti. Ardından içeriye salladığı iple AirPods'u çıkardı.
Ya beyler ben çok uzağım böyle konulara ya. Ben dini konularda lütfen cehaletimi maruz görün benim yani.
Aç abi.
Gitti gelmedi Erenler ceminde sor beni beni.
Geldi.
Allah Allah.
Bu kadar ya.
Evet ne?
Bak adamlar geliyor, haydi bak gir o karambole. Gir bak Nijer karambole oku bak. Nijer dön karambole, haydi abicim bak Rüştü vur. Karambole dışarıdan vur abicim Rüştü. Alıyoruz o karambole. Vur abicim bak yaşamaz yaşamaz yaşamazsın. Yaşamazsın abicim, bir tane şey veriyorsun. Çok o karambole bak Rüştü vur uzaktan. Vur arkada.
Arkadan Allahu Ekber diye bağıran çocuk.
Abicim bir tane şey veriyorsun. Çok o karambole bak Rüştü vur uzaktan. Vur arkadaki Nijer parça bir çıkar. Al karambole. Anasını Adamsınız ulan.
Gölge ayağımızın altıdır.
G T A'da olunca bak.
on sıfır sıfırda durdurursan Çağla Gim'den istediğin hediyeyi alabilirsin.
Ah.
Çok kötü abi.
A, A, arı. A, at. A, ayı.
Lan amına koydum karısı, bu yaştan sonra yemek yapmayı da mı biz öğretek sana?
Abi var mı alt komşu?
Lan siktir git, alt komşuyu da sikerim. Bu ne lan?
Yemek abi.
Lan kusmuşsun getirmişsin bırak. Misafir geliyor şuraya ya. Vallahi ben sizi görürüm gelirsiniz de Ramazan'da. Yani ayıp bir şey yaptınız. Vallahi ayıp.
Güvenlik özel harekatta mısın yoksa normal bölümde?
Yat yat yat.
Mısın yoksa normal bölümde?
Yat yat yat. <laughs> Özel güvenlik. Allah'ım ya.
Yaşanmadı be. Yaşanmadı.
Çok yakında ama.
Bu sözlerin ardından görevini bıraktı Şenol Güneş.
Ya.
Ya beyler bir şey söyleyeceğim. Ben sosyal medyadaki son akımlardan şu konudan rahatsızım. Abi gay bireylerin kalitesinde ciddi bir düşüş var. Yani eskiden abi eski gaylerde kalite vardı moruk.
Eski gaylere,
Yani eskiden gay deyince mesela yani hakikaten böyle şeydi yani, anladın mı?
Sen bana bugün gelen D M'den haberin var mı abi?
Ne oldu?
Balon Date'de ben dedim ya hani İsmail ne, nasıl beğenirsin dedi, senin gibi beğenirsin dedim ya.
Evet. Gay mi yazmış?
Biri bana yazmıştı İsmail gibi beğenirsin, ben de onun gibiyim, kılsızım, temizim. Tanışmak istersen tanışalım mı diye.
Ya işte gay'in kalite düşmüş. Kürşat'ı mı sikeceksin gerçekten ya? Ya eskiden gay'liğin bir kalite. Ricky Martin'di gay ya amına koyayım. Baksana Kürşat'a kadar düşmüş.
Oy, ortama bak.
Yok yok, çok büyük. Ben büyük evlerde yokum ya.
Bence güzel.
Ben büyük evlerde yokum abi.
Abi ama çok ferah.
Ama evet çok ferah.
Yok.
Yani çok iyi ya.
Yok abi ya, burası çok samimiyetsiz. Yani düşünsene çocuğun, hanım, sen buradasın.
Ya paran var amına koyayım.
Ha, herkes birbirini görecek.
Sikerim samimiyeti abi.
Evet abi, ben benim evimi tercih ederim ya. Ha burası da benim olsun ama ben benim evdeki samimiyetime...
Evet, kapalı böyle kişisel alan yok gibi
<laughs>
Ya evet
duruyor.
Böyle tek
yani yok ya. Hanım burada oturacak, sen burada falan. Yok abi, sikerim anasını, hiç beğenmedim. Bak bu biraz daha iyi.
üstü kapalı diye mi, havuz yok diye mi?
Yok biraz daha böyle küçük, minimal.
Daha samimi bir ortam.
Bu tam orospu çocuğu işi.
Yok. I-ı.
Yani bu evde oturan orospu çocuğudur. Aa bak bu tam bekar evi.
Aa, bu güzelmiş.
Güzel.
Böyle zengin bir orospu çocuğu olacaksın, tamam mı?
<chuckles>
Çok büyük baban çok büyük zengin olacak. Burası senin arkadaşlarınla takıldığın şahsi evin olacak abi. Anladın mı? Burada dokuz on tane lavuk böyle züppe ipneler burada takılacaksınız.
Umur abi her şeyden şöyle bir ev yapalım.
Keşke olsa amına koyayım.
Bu Ece ile biz oturalım.
İbne.
Ben beğendim bunu.
Evet bu tam böyle Mimar Sinan Üniversitesi'nde sosyoloji okuyup Allah'a inanmayan, e, okula terlikle giden e, kadın modeli öğrenci evi burası, evet.
Tövbe haşa.
Mimar Sinan'da Güzel Sanatlar Fakültesi'nde okuyacaksın. Abi sene iki bin yirmi beş Allah ne ya falan filan. Sarma sigara içeceksin. Tam o ev burası. Tamam.
Evin kokusu geldi şu an.
Evet. Vegan olacaksın bir de. Tamam işte.
O!
Burası da be bekar olsaydım benim evim olabilirdi.
G T A'dan fırlamış gibi.
Işıklı ışıklı her yer govi.
Tam oyuncu evi.
Evet.
Reklamı da yapıştırdı ya.
Evet.
The wheels on the bus go round and round.
Pretty brown, she be coming all around. Ass fit, super fit, I be slapping it around.
Güzel kardeşlerim lütfen açık renkli kot giymeyin ya.
Bir de dar lütfen.
Ya yapmayın
Dar
Bu kadar dar.
beyler.
giymesin, evet.
Beyler yapmayın be. Koyu baba.
Bak skin'i bile adamda bol durmuş.
Sikinetten
<chuckles>
<chuckles>
Gözlü pirim gitti gelmedi, erenler ceminde sor beni beni.
Hasiktir.
İçecek sağlıyor. İçecek en sevdiğim içeceklerden bir tanesi.
Hot chocolate. sekiz.
Hot doldo.
Hot doldo.
Hiç sevmiyorum. Çok acı.
Kaşığı yanlış tutuyor.
Toto
on. Kokonat suyu.
On. Evet, çok
Yarrak gibi.
On amına koyayım.
kötü, çok kötü.
Gibi.
On.
Fante.
Toto Fante.
Toto Fante çok severim. Gerçekten Hindistanlıdır.
Hindistanlıdır.
<laughs>
Çok severim. Gerçekten çok böyle ekşili. Yedi.
Smoothie.
Yine mi? Smoothie. O, üç.
Dokuz.
Dört.
on.
Smoothie güzel ya.
Ona
Tam
En sevdiğim bir tanesi gerçekten on.
Onu, onu koydun Hindistan cevizini.
En sevdiğimden bir tanesi ama on.
dokuz. Soda. Lüzumsuz abartıldığını düşündüğüm şeylerden biri.
Evet, bence de.
Dokuz.
Yani hayatımda bir daha soda içmesem sikimde olmaz yani, öyle söyleyeyim.
Kesinlikle katılıyorum.
Su, su hayat hayat ya C B
Altı ben.
Altı gibi.
A D C B.
C B A T C.
Bir.
Su birdir. O yüzden iki.
On ya benim.
Aa, su var değil mi?
Su var. Ka- kahve net iki.
E, dur. Kahve net iki, evet.
Hiç sevmem. Yani sevmediğimde bir tanesi de gerçekten çok acı. Gerçekten dört.
Latte'yi de bir altına koyarız ya. Kahve yoksa latte, kahve yoksa latte nasıl olacak amına koyayım?
İşte bu be latte.
O da doğru.
Latte deyince atan suladığıyor.
Ay dedim hepsini kapsar ya.
Latte en sevdiğim de bir tanesi gerçekten. Çok tatlı. Arada bir bile eksili aromalı
Ekşili, aromalı.
Ekşili dedi amına.
şeyi vardır. Üç olsun.
<laughs>
Bakalım.
İkiyi koy.
İkiye koydum.
A,
Süt. Abi sütü severiz ya.
Beş. Beş.
Olmasa da olur ya.
Evet, her şey güzel gidiyor.
Dört.
Nasıl olması olur?
Yani Nes Nesquik'le gider. Kahveyle gider.
Abi Cici Bebe'yle gider.
Cici bebeğle gider.
<chuckles>
Süt önemli bir şey abi.
Cici be.
Güzel bir iyi bir soslu makarna yaptığın zaman sosuna lazım. Süt önemli ya.
B, C, D, E, B, R.
Tatlı.
R diye vitamin mi var?
Süt faydalı. Bakalım. On.
On.
bin üç yüz lira yedirsem geri istemem öyle bir karışım. Moruk. Abartma ya.
Girme, girme bu kadar masraf.
Yani amına koyayım.
Bir sıfır fazla yazmışım.
Vallahi bin üç yüz lirayı amcık zaten buradan İstanbul'dan bir yere taksiyle gitsem bin üç yüz ananı sikeyim ya. Geçen bundan üç dört hafta önce işte arabaya almadan önce yengeniz Avcılar'dan Zeytinburnu'na taksiyle gitti bin dört yüz liraya. Şey Beylikdüzü'nden, özür diliyorum.
Oha.
Ne olacak baba bu işler ya?
Babamı dövüyordum şimdi de. Niye duygusallaştım bilmiyorum.
<laughs>
Ben niye babamı dövüyorum?
Evet evet çok pahalı taksi artık. Şampiyonlar Ligi'ne katılabilmek için ertelettiği maçını da kazanamadı. Onu siktir et, Şampiyonlar Ligi'ne de gidemedi bir daha amına koyayım.
Ya var ya, yani Fenerbahçeli olmasaymışım ve bu potansiyelde bir yayıncı olsaymışım. Ya büyük makara yaparmışım Fener'le ya. Ay.
Ben senin işte abi ben senin Galatasaraylı olduğunu düşünemiyorum ya.
Ben Galatasaraylı falan olsaymışım var ya bak. Hadi şimdi Galatasaray'a Beşiktaş'a şaka yaptığımda yine bir şekilde kal. Fenerliler benden kesin çok büyük nefret ederdi.
Fenerler çok gergin ya on senedir.
Abi Fenerliler benden çok büyük nefret ederdi ya.
Merhaba, ben uçak tekerleklerinin orospu çocuğu olduğunu düşünüyorum. Hani hiçbir problemim yok aslında uçak tekerlekleriyle ama uçak tekerlekleri orospu çocuğu bence. Hani niye bilmiyorum ama uçak tekerleklerini görünce aklıma orospu çocuğu oldukları geliyor. Hani birçok uçak görüyorum, tekerlekleri orospu çocuğu geliyor.
E bugün bile bakıyorsunuz bir taraftan Mustafa Kemal'in askerleriz diye bağırıyorlar. Güzel bir slogan. E bir taraftan da Ayı Ümit diye bağırıyorlar. Ya yakışıyor mu yani? Şimdi ya dolayısıyla ha, ayı da asil bir hayvandır yani.
Nuri! Adabını bozma. Bak ha bu durağı satın alırım, seni de paspas gibi kapının önüne koyarım.
Bilenler var.
Gözlü pirim gitti gelmedi, erenler ceminde sor beni beni.
Sedat Peker. Tüm videolarını seyrettim. Duyan herkes saklanacak yer arıyor. Ama ben yanındayım. Ve onlar bana balık almadı.
Onlar büyük sıçtı.
Onlar büyük
Весь песок.
Oha.
Смотрите, какие маленькие подсвечники.
Neresiymiş burası amına koyayım? Şakasız yerde elli bin lira var ha.
Голубенькие. Нифига себе. Раз, два, три, четыре.
Euro olsa amına koyayım.
Ha para. Ha.
Günaydın orospu çocuğu. Biz çalışıp para kazanıyoruz.
Ya.
Normal insanlar olarak e, geçinebilmek için.
Кому надо, ребята, кто?
<laughs> Sen Lidyalı köle misin orospu çocuğu ya? <laughs> Aa para dedi.
Hayır abi, ben diğer şeylerin para ettiğini düşündüm.
¿Sabes una cosa? Vos vas a ser mejor que ellos. ¿Y sabes por qué? Porque nunca se sabe lo que estás pensando. Oíme bien, vas a ser el mejor jugador del mundo. Escúchame, acá mi nieto quiere jugar.
¿Qué edad tenés vos?
dieciséis. Corre, es una bala.
Tomá, acá.
Kral terslemeye bir torununu götüreceğim başlatma torununa deseydin bugün Messi izleyemiyorduk ya.
Camiseta, ponérsela y a jugar, ¿eh? Vamos, ¿eh?
Goat'ımdır benim.
I go to toilet now.
Okay baby.
Oh.
Maddenin üç halini.
Gaz hali.
Gaz hali, sıvı hali, katı hali.
Katı hali. Bu ilkokul öğretmeni, ben ev hanımıyım.
Evet.
Ama siz bildiniz.
Ama o öğretti bana.
Eşinizden öğrendi.
Evet. O beni çok eğitti. Kitap okumaya alıştırdı. Çok çeşitli böyle toplum içine bu kattı beni. Hayatıma böyle etrafa at gözleriyle bakmamayı eşime borçluyum. Böyle de görebiliyorum yani. Sadece böyle görmüyorum. Evet, ilkokul mezunuyum. Ama soranlara Yaşar Aktaş Üniversitesi mezunuyum diyorum. Bak buna emin ol, Yaşar da biliyor. Çok üniversite talebeleri benden yarışamıyor. O kadar eğitti beni.
Kaç yıldır evlisiniz?
elli dokuz.
Peki mutlu bir evliliğin sırrı sizce ne?
Hani saksağına böyle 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 uçarmış da niye öyle uçuyorsun demişler. Belanın kiminin altından kiminin üstünden geçiyoruz demiş. Biz de kötüsünü attık, iyisini önümüze aldık. Hiçbir şey dümdüz gitmiyor. Yaşar Aktaş amcam yüz huyu varsa seksenini seviyorum.
Mesela neler bunlar?
Abi yani problemler çok baştan çözülmüş ya. Yüz huyu varsa seksenini seviyor. Yengenizi buraya çağırın. Ataberk'in üç tane sevdiğim huyunu sayarsa piç. beş yüz tane sevmediği huy sayar burada ama üç tane sevdiği huy. Geçen gün bana şöyle bakıyor ters ters. Hiçbir şey yok ya. Ne oluyor ya? Hayırdır dedim ters ters. Uyuz oluyorum sana dedi amına koyayım. Valla. Çağır uyuyor.
Mesela çok
Göt verenler köpek mi çağırıyorsun? Çağır amına koyayım gecenin birinde.
espriliydi. Çok şakacı, anlayışlı bir koca. Vallahi
Vallahi durdu böyle. Uyuz oluyorum dedi sana dedi. Ben dedi benim de dedim sana dedim çok bayıldığım <laughs> söylenemez. Ama gecenin sonunda iyi anlaştığımızı düşünüyorum yani. Çünkü birbirimizi çok seviyoruz.
tavlamadı aslında. Ben onu gördüm, çok beğendiydim ama koca olarak, eş olarak değil. Bu da beni görmüş.
Kaldır git ananı kaldır getir o zaman yarrağa bak. Kaldır diyor.
Anneme babama söylemiş, abime falan. Verdiler beni buna, ben de çok sevindim.
Muş Varto'nun bir köyünde öğretmendim ben. altmış altıda. Orada da Sare'nin abisi jandarma karakol komutanıydı. Biz onunla arkadaş olduk.
Rica ederim dedi.
O bakımdan da ilişkilerimiz oldu yani. Yakınlık duyduk öyle.
Böyle hep böyle gezeriz biz evde, sokakta.
Birisi dedi ki arkadaşım birisi neden hep el ele tutuşup geziyorsunuz dedi. Ben de dedim ki düşersek de beraber kalkarsak da beraber dedim.
Vay be.
İki kelime yetiyor seni seven kalbi kırmaya.
Güzel.
Sonra dağlar aşsan ne fayda. İki adımda geçiyorsun yalnızlık denen tarafa.
İyi ses.
Sonra roman yazsan ne fayda.
İş yapar. Geleceğe yatırım derim.
Ne geleceği önümüzdeki beş seneye mi amına koyayım?
<laughs>
Geleceğe yatırımmış. Bu Talisca çekmek gibi bir şey bu.
Hayır abi, Dzeko çekmek.
Yok, Dzeko biraz daha şey oluyor. Intro değişmiş.
Hemen dönün çocuklar eve.
<laughs> Evet evet.
Hadi hemen.
Beş olsa on altılık yok mu amına koyayım?
Daha fazla durmaya gerek yok orada. Olacak şey mi bu? Hadi bakalım, bekliyoruz memlekete.
Anaylamı.
Gibi parlamaz bizim gibi.